Her ne kadar şiirin manasının şairin karnında olduğu söylense de şiirin bir hakikati yakalama uğraşı olduğu, şairin de bir hakikat avcısı olduğunu söyleyebiliriz. Tarih bitti. Sana bakmak, toprağa bakmak kadar güzeldi. Sert şarkılar vardı yanaklarında. Sabahın sisini dalgın atlara yükledim. Senin şehrine vardım, saçlarını aradım boşuna. Sen yoktun, bir şey yoktu. Bütün dillerde yalan söyledim sana inanmak için. Sen gittin, tarih bitti, milat neyi açıklayabilir? Sana bakmak, toprağa bakmak kadar güzeldi.
Şair ve yazar Mevlâna İdris, 7 Haziran 2022 tarihinde erken yaşta kaybettiğimiz evinizin suskun dervişini anıyoruz bugün. Konuğumuz kardeşi Salih Zengin. Hoş geldiniz.
Merhaba efendim, hoş bulduk.
Mevlana İdris'i her şeyden çok çocuklarla ilgili yaptıklarıyla tanıyoruz ve onu o şekilde tanımlıyoruz. Bize Mevlana İdris'in çocukluğu hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Mevlana Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesinde doğdu. 5000 nüfuslu bir ilçe burası. Kahramanmaraş'a 90 kilometrelik bir mesafe. Bir dağ ilçesi diyebiliriz. Dağın eteklerine konumlanmış bir ilçe. Ki Mevlana orada ilkokul 5'e kadar durdu. Daha sonra Kahramanmaraş İmam Hatip Lisesi'ne geçti ve ortaokul liseyi Maraş merkezde okudu, Andırın'da olmadığı için. Haliyle onun gidiş gelişlerinde ben işte 5-6 yaşındaydım. Aklıma gelen Mevlana İdris portresi abi olarak ilk öyledir. Ve daha sonra İstanbul'a geldikten sonra da yine tatillerde anca görüşüp sohbet ettiğimiz, mizahi tavırlarını, abilik payesini çok sıkı bir şekilde taşıyan birisiydi. Tabii bizim evimiz bir de babamın bir kütüphanesi vardı. İlçede o dönem kütüphane bile yokken böyle 5000-6000 kitaplık devasa bir kütüphane. Çoğu dini kitap ama nihayetinde Mevlana'nın, işte rahmetli Nedim Ali abimin, benim belki de yazarlık aşkına ulaşmamızın böyle bir ortamı olmuştur.
Hı hı.
Bu ortam beslemiştir diye düşünüyorum. Mevlana İdris de tabii ki Maraş'ın karakteristik özelliği de mizacıyla harmanlayarak yazarlık serüvenine İstanbul'da devam etmiş oldu.
Evet. Peki hukuk fakültesi için İstanbul'a geliyor ama edebiyata ilgi duyuyor. O sırada başka neler yapıyor, neler biliyoruz?
Şimdi şöyle düşünmek lazım. Büyük yazarlara baktığımızda aslında bu yazarların yaşadığı şehir, oradan aldığı ruh çok karakteristik bir şekilde onun yazısına ilham olur. Onu besler. Goethe'nin bir deyişi var. Bu şehir, yani yaşadığı şehir adeta ağlayışının ve gülüşünün kabı olur. Bu anlamda Maraş'ın, Kahramanmaraş'ın şair ve yazarlık geleneği herkesin malumu zaten. Dolayısıyla çocukluğunu, ilk gençliğini Maraş'ta geçirmiş olmasının o şehrin Mevlana İdris'e kattığı büyük izler olduğunu hissediyorum, görüyorum. Tıpkı şey gibi Baudelaire'in Paris'i, efendim Yahya Kemal'in İstanbul'u, Kafka'nın Prag'ı, bunlar neyse işte Dostoyevski'nin Petersburg'u, bunlar büyük yazarlar için nasıl bir donanım sağlıyorsa bu şehirler, nasıl bir katkı sağlıyorsa Mevlana İdris'e de sanırım bu ilk nüve Kahramanmaraş'ta düşmüştür. Ve oradan İstanbul'a geldiğinde hukuk fakültesine, tabii ki insanlar hukukçu olmasını bekler ama Mevlana'nın mizacı böyle bir işe uygun değildi. Çünkü hakikaten çok sıra dışı bir yaşamı ve bakış açısı vardı.
Evet.
Ondan hukuk öğrenimi, hukuk eğitimi veya avukatlık, bunun gibi meslekler yapmasını beklemek biraz safdillik olur. Çünkü Mevlana İdris hayata şairane bakan bir isim. Çok farklı açıdan bakan ve bizim göremediğimiz şeyleri gören, keşfetme arzusu çok yüksek bir isim. Şairlik tarafı, yazarlık tarafı çok ön planda ve suskun biri. Suskun birinden avukatlık herhalde bekleyemeyiz.
Evet, evet.
Sanki o İstanbul'a gelmek arzusu, çünkü edebiyatın da nihayetinde merkezi burası, medeniyetin merkezi burası.
Hı hı.
Büyük şairlerin, büyük yazarların yetiştiği bir yer.
Ve şu an bulunduğumuz Eyüp Sultan gibi, Süleymaniye gibi İstanbul'un belli yerlerine hayranlık duyan bir Mevlâna İdris görüyoruz.
Evet,
Bununla ilişkisine dair neler söyleyebilirsiniz? İstanbul'da onu çeken nedir ya da İstanbul'u onun için özel kılan neler vardı?
İstanbul aslında Mevlâna İdris için bizim gördüğümüz gibi gördüğümüz bir işte tarihi şehir, finans merkezi, İstanbul'un en kalabalık şehri falan değil.
Turistik bir şehir. <laughs>
Turistik bir şehir. Bu gözle bakmıyor. Mevlâna İdris bizzat o şehrin içinde yaşayarak bir İstanbullu beyefendisinden daha İstanbullu olmayı başarmış birisidir ki bu da ancak şehre kendinizi açmak, şehrin açtığı o güzelliği keşfetmekle mümkündür. Bir hayret makamında olmanız gerekir ki Mevlana hayret makamındadır. Gördüğü herhangi bir mezar taşı, bir hat, bir cami minaresi, uçan bir martı, içtiği bir çay, bir esnaf lokantası, oradaki bir insan, bu onun için müthiş bir keşiftir ve bunu paylaşır insanlarla. Hem yaşar hem paylaşır.
Evet.
Saatlerce gezer İstanbul'u, dolaşır. Yani İstanbul onun için tabii ki şeydir aynı zamanda, bir sur içidir. Yani İstanbul dediğiniz zaman işte Beylikdüzü'nden Esenyurt'a bakıp La Havle de çekebilirsiniz der.
Evet.
Süleymaniye'de, Ayasofya'da onun bahçesinde oturup Hu da çekebilirsiniz.
Evet.
İşte bu tefekkür anı, bu bilinç birçok insanda olmayan bir şeydir ve bu güzelliği keşfetme yetisi Mevlana'da vardır ve İstanbul'u bu anlamda yaşayan ve İstanbullu olan birisidir. Yani giyimini bile işte kapalı çarşıdan yapan, oradan giyinen birisidir.
Evet. Çok ilginç.
En güzel yemekleri keşfeden, dolaşan, dostlarını götüren birisi.
Peki sus. Mevlâna İdris'le uzun zaman geçirmiş birisi olarak, kardeşi olarak bize onun hakkında anlatmak istediğiniz bir şey var mı acaba? Sizden dinlesek yaşadığınız bir şey olabilir ya da bize onu tanıtacak bir şeyler.
Mevlana'yla çok anımız var elbette. Ben özellikle İstanbul'a geldikten sonra tabii ki Mevlana'yla daha içli dışlı oldum. Çünkü sadece yaz tatillerinde Maraş'a, Andırın'a gelip giderdi. O dönemde işte muhabbet kitap getirirdi, üzerinde konuşurduk vesaire. İstanbul'a geldikten sonra yani bir abiden öte, belki herkese gelen o tanıdık dost siması beni de etkiledi. Yani bir kardeşi olarak değil belki, abiden de öte bir dostçasına Mevlana'yla çok gezilerimiz oldu. Saatlerce konuştuğumuz oldu. Ama galiba onun en önemli özelliklerinden birisiydi şaşırtması. Şaşırtırdı yani. Herhangi bir yerde karşınıza çıkardı Mevlana. Yani en son işte Londra'da karşılaşmıştık. Yani o benden habersiz birden karşıma çıktı. Yani nereden geldin, ne yaptın? Bu bir muamma. Mevlana'da böyle bir şey vardı. Bir gün böyle sıkıntılı bir geceydi herhalde benim için. Ben öyle oturup kitap okuyordum, yani müzik dinliyordum, bir şeye bakıyordum. İşte böyle bir gecede çok içim bunalıyor filan. Telefon çaldı. Baktım Mevlana. Açtım ve tek bir cümle söyledi bana. Salih dedi, aya bak, çok güzel. Ve kapattı telefonu ve ay hakikaten dolunaydı. Biraz ferahladım ve rahatladım.
Ona hayranlığını hemen dile getirmek istemiş, paylaşmak istemiş.
Evet, bu işte hayret makamında. Bu çocuklarda ve felsefecilerde olan bir şeydir, filozoflardadır. Eğer insan hayret makamını kaybederse sıradanlaşır. Yazar ve filozof ve çocuğu buluşturan şey bu hayret etmesidir zaten. İlk kez görüyormuşçasına bakmak, ilk kez duyuyormuşçasına dinlemek, ilk kez tadıyormuşçasına yemek. İşte bütün bunlar Mevlana İdris'te vardı. Yani onun müzikle olan ilişkisi, yani sanatın her dalıyla ney üfler, çizgi dili var, ney üfler, mızıka çalar, akordeon çalar, çok iyi bir müzik kulağı vardır, şarkı söyler, ilahi söyler, musiki şinas bir kişiliktir.
Aynı zamanda bir çizer.
Yazarlığı, şairliği, çocuk edebiyatı, bütün bunlarıyla, ilginçliğiyle Mevlana İdris hakikaten birçok insana dokunmuştur. Ondaki bu samimiyetten dolayı insanlar onu dost kabul eder. Bir mecliste Mevlana İdris orada konuşulanlardan daha çok, herkesten daha çok mimari, musiki, sanat, edebiyatla ilgili fikri olmasına rağmen susmayı tercih eder. Mevlana bu hali kuşanmış ve yaşayan birisiydi.
Ve dünyadan göçüp giderken de bu hal herhalde onun dostlarına çok acı geldi. Çünkü öyle bir insanın kolay kolay bir daha dünyaya gelmeyeceğini de idrak etmek lazım.
Büyük bir boşluk bıraktı arkasında.
Evet, boşluk büyük. Mevlâna İdris geride çok dost bıraktı ve farklı şehirlerde, farklı caddelerde, farklı sokaklarda çocuklar bıraktı.
Evet.
Adamımlarım dediği çocuklar.
Evet.
Hiç tanımadığınız bir Mevlana ile gidin bir ilçeye, herhangi bir sokağa, etrafını onlarca çocuk sorar ve ilginç bir şekilde oradaki ismi de Mevlana değildir. Bazen biri George amcadır, onlarla çekirdek yemiştir, kitap dağıtmıştır, başka bir şey çekiyor.
Mıknatıs gibi çocukları çekiyor hemen kendine.
Çünkü onun için çocuk aslında çocuk edebiyatına yönelmesinin belki en büyük nedenlerinden biri saflığın sembolüdür Mevlana'da. Ve çocukları dünyadaki her şeyden çok önemser, çok ayrı bir yere koyar ve çocukları bu dünyanın hayhuyundan, gidişatından uzak tutmak için korunaklı bir bahçe inşa eder yazdıklarıyla görmek mümkün.
Hatta o yazdıklarını yetişkinlerin bile okuyabildiğini ve hatta yetişkinlerin çocuk taraflarına hitap ettiğini görebiliyoruz.
Tabii ki. Elbette.
O yüzden biz de yetişkin olarak Mevlâna İdris'i okuyabiliyoruz yani her türlü yazınında.
Zaten çocuk edebiyatının da başarısı bu aslında. Çünkü çocuklara yazıyor olmak çocukça şeyler yazmak değildir.
Evet.
Çocuk zaten varlık itibariyle filozof mertebesindedir ve felsefik şeylerle sesleneceksin çocuğa. Bizim duyuşumuz ve algımızın çok ötesinde bir bakma yeteneğine sahiptir çocuk. Hissetme yeteneğine sahiptir. Kalbiyle bakar, bir şair gibi bakar çocuk. Araya duygusunu, kinini, nefretini sokmaz. Çok saf bir bakışla bakar. Hayret makamı dedik ki o bakışla baktığı için bu yüzden Mevlana'nın yazdıkları da aynı dil, aynı frekans ve aynı masal adasında buluşuyor diyebiliriz.
Peki Eyüp'te olmanız hasebiyle son olarak neler söylemek istersiniz?
Şimdi Eyüp Sultan Mevlana'nın da sevdiği ilçelerdendi. Nasıl ki Süleymaniye, Sultanahmet, Zeyrek, Balat, Fatih hep burada geçti. Hem öğrenciliği hem yaşamı hem ömrü diyelim. Ve çok sevdiği Maraş'a sık sık gidip gelirdi her fırsatta. Ve ruhunu da Maraş'ta teslim etmeyi seçti. Ve onu Eyüp Sultan Hazretlerinin yanına Mihrişah Sultan'ın haziresine defnettik. Eyüp'te sevdiği bir ilçede ve yanımızda Eyüp Sultan Hazretlerinin türbesi var ve bu caminin içinde bir kitabe var. Onunla nihayete erdirelim. O kitabede şöyle diyor. Yetişmez mi bu şehrin halkına bu nimeti bari, Habibi Ekrem'in yari, Eba Eyyubel Ensari.
Ben bir çocuğum, gözlerim mavi. Gökyüzüyle kardeşim, biliyor musunuz? Üzülünce ağlarım. Gökten de yağmur yağar. Ne sanıyorsunuz?
Mevlana İdris'i konuşmaya devam ediyoruz. Eski Kafadayız. Turan Kışlakçı ile beraber. Eski Kafa'nın esprisi nedir?
Evet, burası Osmanlı döneminde aslında ilk kahve kültürünün başladığı yerlerden bir tanesi. Fakat zamanla bu unutuluyor, at pazarındaki bu yöntem. Mevlana İdris aslında burada ilk kafe açanlardan birisi diyebiliriz. Ve bu bölgenin cıvıl cıvıl olmasının, hareketli olmasının en büyük müsebbiplerinden biri Mevlana. Kendisi eski kafayı burada açtığında insanların, aydınların, entelektüellerin, gençlerin buluşabileceği bir yer olsun diye hedeflemişti ve öyle yapmıştı hakikaten.
Siz de buranın müdavimlerindensiniz. Burada onunla edebiyat sohbetleri, felsefe sohbetleri, sanat sohbetleri, tasavvuf sohbetleri de bulundunuz. Ve aslında Mevlana Celaleddin Rumi ile Mevlana İdris arasında bir paralellik kuruyorsunuz. Nedir bu paralellik?
Doğru.
İki Mevlana'nın benzer özellikleri neler olabilir?
Şöyle, hayatın belli dönemlerinde insana bir dokunuş olur. O dokunuşta büyük bir dönüşüm yaşar insan. Mevlana Celaleddin Rumi'ye Şems dokunmuştu. Mevlana İdris de hayatının belli bir döneminde büyük ihtimalle 35-40'larında artık büyük bir dokunuş yaşamış. O dokunuş neydi bilemiyorum. Onu bir türlü keşfedemedim aslında. Hedefim oydu. Yaşadığı her şeyi şiire dökebilen, edebiyata dökebilen, bunu güzel sözlerle ifade edebilen ve hamuş bir hali vardı. Çünkü Mevlana Celaleddin Rumi de hamuş bir hale bürünmüştü.
Hı hı.
Mevlana'da da o hamuş hali çok bariz bir şekilde görebiliyordunuz. Burada işte yaptığımız sohbetlerle hayatın her alanı ile ilgili konuştuğumuzda mutlaka her sözün sonunda hikmetli bir söz söylerdi. Tıpkı Mevlana gibi bir hikaye anlatır ve devamında o hikayenin insanın ruhuna dokunabilecek bir sözle bitirirdi.
Hı hı. Siz şarkın Nobelsiz kahramanı diyorsunuz.
Evet.
Nedir şarkının Nobelsiz kahramanı?
Nobel ödülleri alan birçok insanla tanıştım ben. Fakat Şark'ta, Doğu dediğimiz yer, Hindistan'dan tutun ta Mısır'a, Cezayir'e kadar olan bu coğrafyada nice büyük edebiyatçılarla, sanatçılarla tanıştım. Fakat bunlar Nobel almamışlardı. Onlarca kitapları var. Fakat bunlar tarihte unutulup bazıları gidiyor. Mevlana ile ilgili şöyle bir şey olmuştu. Biz onun kitaplarını İspanyolcaya ve Almanca'ya tercüme için birçok yayın eviyle konuşuyorduk. Mevlana'nın kitaplarını okuduktan sonra şöyle demişlerdi. Biz bu hikayeleri okuduktan sonra Nobel ödülü alan birçok çocuk edebiyatı yazarının yanı sıra Mevlana'nın neden Nobel edebiyatı verilmez ki buna? Hikayeleri muhteşem, masalları muhteşem. Bu kesinlikle biz bunu tercüme ettikten sonra ileride Nobel alır diye tahmin ediyoruz diye böyle bir şey söylemişlerdi. Mevlana'nın vefatından sonra tabii aklıma o cümleler geldi. Ben de o Nobel tarihinden hareketle Şark'ın Nobelsiz Kahramanları diye bir yazı yazdım. Mevlana hakikaten Nobel'den daha büyük şeyler hak ediyor masallarıyla, hikayeleri, şiirleri.
Evet. Özellikle kalemini çocuklara çevirdiğini görüyoruz. Neden çocuklar? Onlara ne söylemeye çalışıyordu sizce?
Evet, bu coğrafyada çocuk edebiyatı önemsenmeyen bir şeydi. Aslında geçmişte var. Geçmişte biz masallarla büyüyen insanlarız aslında.
Hı hı.
Bu coğrafya masal dünyası. Binbir Gece masallarından tutun, Dede Korkut hikayelerinden tutun, Battal Gazi hikayelerinden tutun. Geçmişte çocuklar bu muhayyilesi bu masallarla doluydu. Bu hikayelerle doluydu. Fakat öyle bir döneme geldik ki masal ve hikayeler unutuldu. Fakat şimdi Batı tekrar masala ve hikayeye, Andersen masallarına, kendi masallarına dönünce biz şunu keşfettik. Masallar bizim için de önemli. Biz masala dönmeliyiz. Mevlana bunu bildiği için masala döndü ve masal üzerine çocuklara nasıl anlatabileceği konusunda çalışmalar yürütüyordu. Çocuklarla da ilişkisi çok iyiydi. Sebebi şuydu. Çünkü her nesil bir önceki nesile göre çok farklı büyük dönüşüm yaşayabiliyor. 10 yılda bir büyük değişimler yaşıyor insanlar.
Evet, evet. Özellikle bizim çağımızda.
Fakat insanlar bunu görmüyor. Onun için Mevlana çocuklarla muhabbeti, sohbet etmeyi severdi. Biz onunla İstanbul dışında, İstanbul içinde gittiğimiz parkta, oturduğumuz yerlerde mutlaka bir çocuk bulur ve onunla hasbihal ederdi. Çocuğun hayal dünyasına inerdi. Çocuğun düşüncesini, kelimelerini, kavramlarını anlamaya çalışırdı. Masallarına onları yedirtirdi. Bence Mevlana, Antoine Exupéry gibi büyük bir yazar. Ve kendisi de Küçük Prens üzerine biz onunla çok konuşurduk. Oradaki muhayyileyi, hikayeyi anlatırdım. Hatta Küçük Prens'i Exupéry'nin yazma sebeplerinden bir tanesi pilot olduğu için uçağı Moritanya sahrasına, Fas Moritanya'sına bir sahraya düşüyor. Uçağı orada düştükten sonra küçük bir Moritanyalı çocukla tanışıyor.
O çocukla yaptığı diyalog, çünkü sahrada uçağa düşüyor, yaralı, bir hafta boyunca o çölde yaşıyor.
Hı hı.
O çöl dünyasına ayrı bir dünyaymış gibi Küçük Prens'te anlatıyor. O aslında Küçük Prens de Moritanyalı bir çocuk. Bunu kendi anılarında anlatıyor.
Evet.
Ben bunu mezcederek mesela Mevlana'nın çıkardığı Çeto adlı dergide de yazmıştım ve sık sık bunu konuşuyorduk. O da Küçük Prens kitabını mutlaka çocuklara okutur ve üzerinde çocuklar ne düşünüyor diye anlamaya çalışırdı.
Evet, anlamaya çalışırdı ve gerçekten bu ifadeniz çok önemli.
Evet.
Yani çocuklara bir şeyler anlatmaktan ziyade çocukları anlamaya çalışmak ve onlarla iletişim kurmak.
Evet.
Şimdi bir de onun aynı zamanda yaşam ve ölüm arasında bir çizgide durduğunu görüyoruz.
Evet.
Ve bu anlamda biraz da Şizofreni Risalesinden bahsetsek ne söyleyebilirsiniz?
Evet. Evet, Mevlana aslında büyük düşünürlere dikkat edin. Genelde şizofrenik yönleri vardır mutlaka. Nietzsche'den tutun, daha onlarca isim sıralayabiliriz böyle. Aslında tabii biz buna şizofreni diyoruz da bugün belki tanımlama bence şizofreni değil.
Hı hı.
Daha hayal muhayyile dünyalarının daha geniş olmasından kaynaklanıyor belki. Hani bazen tasavvufta deriz ya, bazı perdeler var ki onlar için açılmıştır ama herkes için açık değil o perdeler. Böyle bir ifade değil.
Hı hı.
Mevlana da böyle bir şeydi hakikaten. İnsanı gördüğü zaman tanırdı. Hangi insanla oturup oturmayacağını bilirdi. Gençleri, çocukların dünyasına mutlaka nüfuz ederdi. Onlarla oturur, konuşurdu.
Bir de anayasa kitabı var. Hukukçu geçmişiyle beraber edebi bir eser kaleme alırken anayasa ismini veriyor. Bunun hakkında ne diyebiliriz? Bu kitap hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Evet. Şimdi hukuk nomostur. Toplum ilişkilerini, insan ilişkilerini belirleyen bir şey. Bir düzen aslında.
Hı hı.
Biz de bu nomos kavramı Türkçe'ye, Arapçaya namus kavramı olarak giriyor. Hani bir insana namussuz dediğin zaman düzeni, kurala, hukuka uymayan insan manasında kullanıyor bunu.
Evet.
Mevlana da bunu iyi bilenlerden birisi. Hukuk geçmiş olmasından dolayı. Anayasa yazmasının sebebi şu. Türkiye'de herkes anayasayı konuşuyor ama toplumsal ilişkileri, ferdi ilişkileri üzerine fazla durmuyor. İnsanların ortak bir şeye ihtiyacı vardı. Tıpkı Jean-Jacques Rousseau'nun toplumsal sözleşmede yaptığının bir benzerini aslında hem çocuk hem büyük için bizim uymamız gereken yasalar var. Bu toplumsal ilişkileri belirleyen, işte bu saygı, sevgi ölçüsünü belirleyen bir şey. İşte oradaki anayasa yazmasının sebebi oydu.
Hı hı.
Hem insanlar neşelensin hem de bunun olmazsa olmaz bu hayatımızın bir parçası demeye getiriyordu. O ihmal edilen yöne atıftı bu kitap.
Evet. Bir de az önce ismi geçti, Çeto dergisinden bahsettik.
Evet.
Çeto çok farklı bir çocuk dergisiydi ve ısrarla onu çıkarmaya devam etti.
Evet. Evet.
Çeto hakkında siz de Çeto yazarı olarak neler söyleyebilirsiniz?
Evet. Evet. Şimdi şöyle, Çeto dergisi büyük küçük herkese hitap ediyordu. İçinde çocuk ruhu taşıyan herkese hitap eden bir şeydi. Zaten sloganı da oydu. İçindeki çocuğu Büyütmeyenler için çıkarıyordu. Ve o çocuğun ölmemesi için, var olması için 60 yaşındaki insan da yazabiliyordu. 10 yaşındaki çocuğun da şiirlerini ve yazılarını bulabildiğiniz bir dergiydi. Herkesi bir arada buluşturduğu bir yerdi orası diyordu.
Evet, yani eski kafa gibi aslında bir buluşma ortamı oluşturmaya.
Evet. Tabii eski kafadan kastı onun hikmet dünyası.
Hı hı.
Bugün modern insanın kaybettiği bir dünya var, hikmet. Hikmeti arıyoruz ama hiçbirimiz artık hikmeti bulamıyoruz. Büyük küçük herkesin Mevlana'yı okuması, tanıması, bilmesi gerekiyor. Çünkü oradaki hikayeler her ne kadar basit gibi görse bile büyüğüyle küçüğe herkese hitap eden ve insandaki o çocuksu ruhu öne çıkarmaya çalışan hikayelerdi. Bir yanda hikmeti barındırıyor, bir yanda kendini keşfe yönlendiriyor. Çocuğun da büyüğün de kendini keşfet. Yani bütün hikayelerine baktığınızda bunu çok bariz bir şekilde görüyorsunuz. Şiirlerinde de bunu görebilirsiniz. Mevlana şarkın Nobel'siz kahramanlarından biri. Biz ona Nobel'i vermek için kitaplarını okumalı, tanıtmalı, bütün dünyaya tanıtmalıyız bence.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ey benim mavi soluklarıyla saçlarımı dağıtan küçük karanfilim. Gidiyorum. Öyle başını yana çevirip ağlama, şarkı söyleyen kuşlarla. Acıları tanımayan renklerden geçip, ellerimde sabah denizden topladığım bir demet çiçekle dönerim belki.